Vahşete ve yaratık görsellerine yer vermeden öyküsü ve gizemiyle harikalar yaratan 2020 yapımı Gece Evi'nin öyküsüne kısaca bakalım. Eşinin intihar sonucu hayatını kaybetmesiyle depresyona giren Beth, ormanın kalbindeki eşinden kalan göl evine geri döner. Acısıyla eşinin kalan eşyalarını toplamaya çalışırken çok geçmeden pencerelerdeki gizemli gölgeler ve kan donduran yansımalar duygularını daha fazla alt üst eder ve kendisini eşinden kalan bütün izleri takip ederken bulur. Gece geç saatte gördüğü yoğun kabuslar giderek daha canlı hale gelir ve bir an önce eşinin intiharındaki gizemi ortaya çıkartmak zorunda kalır. Eski bir film olduğu halde bana incelemesini yapma isteği duyuran filmin artılarından başlayalım. Filmde birçok karakterin ruh hali yansıtılırken aynı zamanda ana karakterimiz Beth'in yaşadığı psikolojik travmaya odaklanıyoruz. Tek bir filmde birçok karakterin iç dünyasına odaklanmak başarılı oyunculuk ve yetenek gerektirir. Oyuncular bu konuda gerçekten güzel iş başarmışlar. Filmin odak noktasının Beth'in ruh hali olduğunu göz önüne alırsak Rebecca eşini intihar yüzünden kaybetmenin verdiği acıyı ve bu sebeple terk edildiği hissine kapılmasının verdiği öfkeyi çok güzel yansıtmış.
Oh God. I miss you so much.
Beth'in gördüğü kabusları ve sanrıları da işin içine katarsak ekrana yansıtması kolay bir karakter olmadığını kabullenmek zor olmuyor. Curtis Hall endişelenen ve yardımcı olmak isteyen komşu rolünün hakkını verirken arkadaşı rolünde gördüğümüz Goldberg yakın arkadaş olmanın unsurlarını güzel canlandırmış. İçinde bulunduğu travmadan çıkarma çabaları ve aralarında geçen diyalogları izlemek güzeldi.
Do you really believe in ghosts? No. I was just being nice. You are.
Korku unsuruna can veren bir diğer konu karanlık ve gerici atmosferi. Birçok filme kıyasla çok daha gerçekçi ve sizi içine çeken cinsten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Beth'in hikayesi ıssız bir kasabada, karanlık bir mağarada veya aptalca keşfetmeye çalıştığı terk edilmiş bir evde geçmiyor. Bunların yerine kendini güvende hissettiği evinde paranormal olaylar yaşaması sizi daha çok geren bir unsur oluyor. Örneğin filmde beni en çok geren sahne ölen eşinin kendisini gece araması ve evin salonuna davet eden bir mesaj göndermesi.
Who is this?
Owen? I can't hear you. I can't.
Beni zarar vermek isteyen bir ruh mu yoksa sadece etrafında olmak isteyen eşinin hayaleti mi olduğu düşüncelerine sürüklemesi, bunlar gerçekten filmin sevdiğim detaylarıydı. Türünün örneklerini açık ara farkla yendiği bir diğer konu gizem faktörü. İzlediğiniz her sahnede kendisini yavaş yavaş açan gerçekler, korku elementlerinin arasındaki dramatik olayları size sunuyor. Bir süre sonra kendinizi Beth'in yaşadığı olayların ne kadarı gerçek, ne kadarı sanrı diye sorgularken buluyorsunuz. Ve bunları yaparken kafa karıştırıcı olmakla sizi düşündürmek arasındaki dengeyi çok güzel korumuşlar. Film kendine özgü bir tarz sergilese de tempo yönünden sizi gece uykunuza yenik düşürebilecek bir hızla ilerliyor. Her 10 dakikada birilerinin öldüğü çığlık tarzı filmleri seviyorsanız bu konuda sizi tatmin edemeyecek bir yapım olduğunu söyleyeyim. Film izlemekten ziyade kendinizi korku romanı okuyormuş hissini yaşıyorsunuz. Bu güzel olsa da filmlerdeki bütün karakterlerin ruh halini yansıtmak yerine biraz daha akıcı bir anlatım kullansalardı yer yer bizi sıkılmaktan kurtarabilirlerdi. Film birçok tansiyonu yükselten sahneye sahip olsa da gerçekten korktuğumu hatırladığım neredeyse bir iki sahneye sahip. Film boyunca bu konu gözüme batsa da filmin finalinde neden böyle olması gerektiğini anlıyorsunuz. Bu yüzden sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Özetlersek Gece Evi bir korku filminin vermesi gereken nitelikleri kendine has tarzıyla yansıtan başarılı bir film olmuş. Eğer buraya kadar beni dinlediyseniz, içeriklerim zevkinize hitap ediyorsa daha güzel ve yeni içerikler üretebilmem için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sinemalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Is this real? Are you really here?